Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte daylux Kombi'de ER66 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Kalibrasyonda bir problem olduğunu belirten hata kodudur, arıza kodudur. Siz kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa resetleyin. Kombi cihazınızda herhangi bir düzelme olmazsa daylux yetkili servislerinden konu hakkında yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.